elli birinci soruyla devam edelim. üç basamaklı A B C sayısının rakamları arasında onu şöyle yazalım. altı A aynı şekilde B ve C bağıntısı yazılmış. Buna göre üç basamaklı kaç farklı A B C sayısı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar bunları teker teker yazmamız lazım ama şöyle bir şey göstereyim ben size. Biraz daha pratik yol. Şimdi altıdan küçük olacak şekilde rakamları burada kullanacağız. Doğru değil mi? O halde biz bu yazılımı şöyle yaparız. İlk başta A B C biçiminde, tamam mı? altıdan küçük olacak şekilde o üç tane sayıyı bir şekilde döngü olarak kurmamız lazım. O halde mantık şu. Biz bu şekildeki sorularda elimizde kalan beş tane rakamdan buraya üçünü seçeriz. Doğru değil mi? Artı. Diyelim ki A belirlendikten sonra e, geriye kalan iki tane bu rakamı seçmek için bir tanesini kullandık. Geriye kaç kalacak? dördün ikilisi kalır. Artı. Aynı şekilde bir tane daha kullandığımızda nedir arkadaşlar? üçün biri kalacaktır. Artı en sonda ikinin sıfırlısı. Yani siz beş rakamdan üçünü, beş rakamdan ikisini, beş rakamdan birini ve şey üç rakamdan birini ve kalan iki tane rakamdan da zaten direkt kendisi dışında başka bir şey yazılmayacağını söylüyor aslında. beşin üçlü kombinasyonu on artı dördün ikili kombinasyonu arkadaşlar altı artı üçün birli kombinasyonu üç, ikinin sıfırlısı bir. Buradan arkadaşlar topladığımızda toplamda deriz ki yirmi tane biz A B C farklı sayısı yazılabilir. O halde doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.